Sizlerle Hunger Games oynayacağız. Hunger Games. Girmek istiyorsanız aşağıda linkini veririm. Veririm arkadaşlar açıklamalar kısmında. iki dakika otuz saniye kaldı. Ama bu yer güzelmiş değil mi arkadaşlar? Burayı ilk defa gördünüz değil mi? Ben yaptım. Şaka şaka. Arkadaşlar yanında biri yok. Siz, siz hiç sanmayın öyle bir şey biri var diye. O sesleri duyduysanız da ben de tek başıma konuşuyorum. Söyleyeyim mi? Annem var da onu diyorum. Arkadaşlar. <laughs> Dur bak. Arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şaka şaka. <laughs> Oyun zamanı geldi de geçti. Hadi be yo yo M C Joe. Arkadaşlar bunu saat kaçta atayım? Yorumlarda yazarsın. Şaka şaka. Saat on ikide, akşam on ikide atarım. Ya da yedide atarım arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar videoyu durdurabilirsem akşam atabilirim. Akşam işim çıkmazsa arkadaşlar akşam işim çıkmazsa atarım videoyu. Yo yo M C Joe. Ne oldu? Video açıldı birden arkadaşlar. Özür dileriz. Aa başlıyor. Aa koş. Arkadaşlar koşamadım.
Koşsana.
Aa çaldı.
Şuna girmediler. Aa, kaçayım ben. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bu bölüm zaten ilk defa gördüm. Arkadaşlar kaçıyorum, imdat. Ben burada chest buldum. Chest plate buldum. Peşimde varlar lan. Peşimdeler. Aa, hepsi bana dalacak. Aa, bana dalıyorlar. Dalma, dalma. Dalma, hiçbir şeyim yok. Dalma. Aa, aa, öldüm. Dur. Tamam arkadaşlar ve oynuyoruz. E, evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir tane daha Hunger Games oynayalım. Hunger Games oynayalım, geleceğiz. Ya da video bitiyor. Bir, yarın çekeriz videoyu.